Yaya gitmek zor. At bulmak gerek.
Atı bırak. Evvel şu veletleri saklayacak bir delik bulmalıyız.
Mağaralara gidelim.
Osman mağaraları avucunun içi gibi bilir. Orası olmaz. Bir soluklanalım. Üstad Arius'un gizli yerine gideceğiz.
Holofira, o kolye senin için pek mühimdi. Neden?
Onu sana hatıra bırakmak istedim. Biliyorum ki sen de benim kadar iyi bakacaksın.
Bakarım ya. Emanetin emanetimdir. Ama ben de sana bir hatıra vermeliyim.
Buradan kurtulursak verirsin.
Kurtulacağız inşallah. Babamlar anamlar bizi burada komaz. Şuna yetişebilir misin? Hançer. Hançeri çıkarabilir misin?
Lanet olsun, kaçıyorlar.